Merhabalar, Tombul Tavuk olarak yine franchise fuarındayız. 3 ay önce Bayim Olur Musun'daydık. Bayim Olur Musun fuarına 2 şubeyle katılmıştık. Bugün şube sayımız 7. 3 ay içerisinde 7 şubeye çıktık. Bu bizim için aslında baktığımız zaman oransal olarak baktığımızda iyi bir gidişatı gösterir. Gayet memnunuz. Çok olumlu tepkiler almaya devam ediyoruz markamızla alakalı. İnsanlar bizim konseptimizi çok beğeniyor. Basit, herkesin bildiği, herkesin yediği bir konsept. Biz bunu güvenilir ve görsel olarak daha düzgün ve güzel bir hale getirdik. İnsanlar da bu farkı gördüler, anladılar ve bizi tercih etmeye devam ediyorlar. Bu fuarda da çok olumlu tepkiler almaya devam ediyoruz. İnşallah bu sene 25 şube hedefimiz var. Şu anda yılın ikinci ayında olduğumuzu düşünürsek hedeflerimiz doğrultusunda herhangi bir sapma yok planlarımızda. Doğru bir planlamayla gittiğimizi gösteriyor. Muhtemelen inşallah bu sene 25 şube hedefimizi gerçekleştiririz. Amacımız zaten bunu daha önce de söylemiştik, her zaman da söylüyoruz. Bir Türkiye markası yaratmak. Bugün bu seviyedeyiz ama yarın bu sektörde büyük bir Türk markası oluşacağına inancımız tam. Bu arada yurt dışı programlarımız, planlamalarımız da var. Yurt dışında da şubeleşmeye, orada da markamızı insanlara göstermeye, tanıtmaya çalışıyoruz. İnşallah bu doğrultuda önümüze gelen bütün engelleri aşaraktan bir Türkiye markası oluşturacağız. Fuar bir önceki fuara göre hareketli olmamasına rağmen bizim aldığımız tepkiler çok iyi. Fuarımız 6 Şubat'ta başladı. 10 Şubat Cumartesi gününe kadar devam edecek. Değerli misafirlerimizi bekliyoruz. İnşallah her şey güzel olur.